Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay olan bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Bunun için orta kalınlıkta bir örgü yünü ve 3,5 numara örgü şiş kullanacağım. Modelimiz oldukça kolay bir model. Örgüye yeni başlayanların da örebileceği oldukça zarif güzel bir model. Modelimi anlatımına geçmeden önce de eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Dilerseniz modelin anlatımına geçelim. Modelin ilmek sayıları ise 5 ve katlarından oluşmakta. 5, 10, 15 diye devam ediyor. Bu şekilde arkadaşlar. Modelimi anlatmaya başlamadan önce dilerseniz birkaç sıra haroşa örelim. Arka ve ön yüzünden de ilmeklerimizi düz olarak örelim. Ben sizlere 25 ilmek üzerinden anlatacağım modelimi. Arka ve ön yüzünden iki sıra örelim. Modelimizin anlatımına öyle geçelim. Arka yüzündeyim arkadaşlar. Burada da bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Parmağımı da kestim arkadaşlar. Biraz çirkin bir görüntüsü var ama yapacak bir şey yok. Ön yüzündeyim arkadaşlar. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum.
Bu ilk sıra olduğu için biraz zorlanacağım. İlmeklerim sık olduğu için. 3 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve 3 ilmeğimin 2 tanesini tekrardan örüyorum ve bırakıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve ilmeklerimi şişimden bırakmadan 2 ilmeğimden bir ilmek daha çıkarıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve ilmeklerimi şişimden çıkarmadan 3. ilmeğimi almadan 2 ilmeğimden bir ilmek daha çıkararak düz olarak örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve şişlerimi ilmeğimden çıkarmadan 2 ilmeğimden bir ilmek daha çıkarıyorum düz olarak ve 2 ilmeğimi de düz örüp son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arka yüzündeyim. Arka yüzünde de baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Artırdığım ilmeğimle birlikte 3 ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum ve ilmeklerimi şişimden çıkarmadan 2 ilmeğimin arasından bir ilmek daha çıkarıyorum ve ilmeğimi bırakıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum ve 2 ilmeğimden bir ilmek daha çıkararak ters olarak örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum ve artırma yapıyorum. Artırmış olduğum ilmeğimi de ekleyerek 3 ilmekten bir ilmek çıkarıyorum ters olarak ve tekrardan 2 ilmekten bir ilmek daha çıkarıyorum ters olarak. 2 ilmek ters örüyorum, bir artırma yapıyorum. 3 ilmeğimden bir ilmek örüyorum ters olarak ve 2 ilmeğimden bir ilmek daha örüyorum ters olarak. 2 ilmek ters örüyorum ve son ilmeğimi de düz olarak örüyorum arka yüzünde. Tekrar ön yüzündeyim arkadaşlar. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum ve 2 ilmeğimden tekrardan bir ilmek daha örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmeğimden bir ilmek örüyorum düz olarak ve 2 ilmeğimden tekrardan bir ilmek daha örüyorum. Söylediğim gibi oldukça kolay bir model arkadaşlar. Oldukça da zarif bir model oluyor ördüğünüz zaman. Her türlü örgü modelinde kullanabilirsiniz.
Yelek, hırka, kazak, atkı, bere, şal, her türlü örgüde uyumlu, bebek örgülerinde. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum ve 2 ilmeğimden bir ilmek daha çıkararak ters olarak örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi, 3 ilmeğimi pardon ters olarak eksiltiyorum ve 2 ilmeğimden bir ilmek daha örüyorum ters olarak. Ön yüzünde bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bu kadar kolay ve basit bir model. Dilerseniz son olarak bir model daha örelim birlikte. Ön yüzündeyiz. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve 2 ilmeğimden bir ilmek çıkarıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmeğimden bir ilmek düz olarak örüp 2 ilmekten de bir ilmek örüyorum. Bir sırada arka yüzünden örelim arkadaşlar birlikte. Son olarak iki sıradan oluşan bir model. İki sırada bir yenilenen model. Evet arkadaşlar, bu şekil modelimiz devam ediyor gördüğünüz gibi. Gayet kolay bir model. Arkadaşlar daha önceden örmüş olduğum büyük modelim de bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi çok şık, güzel, zarif, gösterişli bir model oldu. Oldukça kolay bir model. Herkesin örebileceği, örgüye yeni başlayanların da örebileceği çok kolay bir model.
Tekstil tipi lastik kullandım. Angora tarzı iple ördüm ve 3,5 numara örgü şişi kullandım. Yazlık modellerinizde ipinize göre bir numara daha kalın şişle örerseniz daha şık ve gösterişli ve zarif durur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet şık oldu. Arkası da bu şekilde. İsterseniz arka yüzünü de model olarak kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Eğer sizler de örmeyi düşünürseniz nerelerde öreceğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar da izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.